Biraz fazla negatif yorumlar geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu kısmı kıyafetler ya kışlık kıyafetlerimiz var mesela şurada. Bunlar kışa sakladığım. Şuradakiler büyük gelenler. Burada da hani bir kısmını yeğenime vereceğim. Çünkü yeğenimin bedenleri var. Diğerlerini de Türkiye'ye götüreceğim. Tekrar hani bağışımı yapacağım inşallah. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün kızımın odasındayım. Dolabını temizleyeceğim. Malum yaz geldi. Hem kışlık kıyafetler var hem de küçük gelen kıyafetler var. Onları ayıracağım. Olmayanları ayıracağım bir kenara. Bayağı bir boşaltmayı düşünüyorum. Size şöyle bir göstermek istiyorum dolabını. Evet arkadaşlar, olan kıyafetler ve olmayan kıyafetler. Hatta büyük gelen kıyafetlerimiz de var. Ve tabii ki daha fazla küçük gelen kıyafetlerimiz de var. Burayı şimdi birlikte yapacağız. Mümkün mertebe boşaltmayı düşünüyorum. Çünkü artık koyacak yerimiz kalmadı. Ben şimdi şu en altlardan başlayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş yukarı doğru yapacağım. Bazı kıyafetlerini biriktiriyorum ben, saklıyorum. Kıyamadıklarımı. İleride kendi kızı olursa o zaman kendisi giydirir. Bu kışlık, bunu kaldıracağım direkt. Kışlık olanları direkt kaldıracağım. Şurada kışlık. Bu da kışlık. Bu küçük geliyor zaten. Bunu komple ayırabilirim. Bu da küçük geliyor. Yine bunu da bazı havalarda giyebilir. Biraz soğuk olduğu zaman, serin olduğu zaman. Kendisi yırtık pantolon istemişti. Daha önce abisinden küçüklüğünden kalma vardı ama küçük geliyordu. O yüzden biz de kendimiz <laughs> yırttık. Eski pantolonumuz zaten, sıkıntı yok. En azından hevesini almış olsun diye.
Kızım denedi şimdi bunları. Bunlar oluyor. Küçük beden olmasına rağmen zaten çok zayıf bir kızım var. Biraz daha Sen çok zayıf bir kızsın.
Ben zayıf kız değilim.
Yerini değiştirmeyi düşünüyorum. İlk önce şurayı bir halletmek istiyorum. Böyle bir sürü kışlıkları var çünkü. En kalınlarını kaldıracağım. Birkaç tane normal kazaktan bırakacağım. Hatta seneye bunlar da olmayabilir. Bu kazanı çok seviyoruz. Bunu ayırıyorum. Bu zaten küçük gelmeye başladı. Bu da oğlumdan kalma. Bunu saklarım oğlum için. Bunu çok seviyorum ben. Olarak kullanıyorum. Ekstra pijama almıyorum. Hani ekstra masrafa gerek yok. Hani bir iki defa böyle pijama almıştım. Onun haricinde hani böyle penyelere kaza şeyi üstü yapıyorum. Ona uygun da mesela leggingslerden pijama altı yapıyorum. Daha olmaz. Bu da olmaz. Şuna pijama yaparız. Eskidi çünkü. Bunu da pijama üstü gibi bir şey yapabiliriz. Neymiş burada? Yapamayacağım. Bunlar da küçük gelmeye başladı. Böyle bir pijamamız vardı.
Anne.
Söyle annem. Şöyle altlı üstü iki tane pijamamız var. Almıştım. Onun haricinde ekstra pijama almadım.
Benim kızım nasıl diyeyim ben size? Bir şey mesela 2-3 yaş kıyafetini 2 sene daha ekstradan giyebiliyor. Hatta 6 yaşına girdi. Yani şu an 98 104 bile bazı şeyler oluyor. Şöyle oğlumdan kalma şeyler vardı, içlikler vardı. Bunların da kumaşı böyle çok güzel, böyle pamuklu. Çok fazla kalın değil, ince de değil. Gayet iyi, rahat olur diye. O yüzden bunu pijama yapacağız. Çünkü onun bedeni şu an denk gelir. O yüzden bunları buraya koyuyorum. Tişört olarak da üst kıyafet, hani pijamanın üstüne giymesi için bunları ayırdım. Bunu da dışarıda giyebilir. Şunlar da atletleri. Biraz küçükler. Neymiş bu? 3-4 yaş diyor. Benim kızım 6 yaşında. Ama yine biraz oluyor. Bu sene yenisini alacağım inşallah. Şurada bir de gömleklerimiz vardı. Şu gömleklerimizi de koyacağız tişörtlerimizin yanına. Bu olur mu? Bu olmaz. Bu bayağı bir kısa gelir. Ama şunları daha geçen sene almıştım. Bunlar daha olur kızıma. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada biraz daha kalın kıyafetlerimiz var. Kazaklarımız var. Birkaç tane ayırdım. Burada pantolonlarımız var. Biraz daha kalın, hafif soğuk havalarda giyeceği şeyler var. Bu tarafta leggingslerimiz var. Kaprilerimiz var. Bir de kısa şortlarımız var. Tişörtlerimiz var. Pijama olarak niyetimiz hani giydiklerimiz. En arkada takım pijamalar var. 2 tane. İç çamaşırımız var. Burada da tişörtlerimiz var ve ince kazaklarımız var. Şimdi geri kaldı bunlar. Burayı da halledince işim bitecek. Bunu doğum gününde giyecek kızım. Babası geçen bu kış hatta şeyden Türkiye'den almıştı. O yüzden bunu böyle yapalım. Ben tekrar şöyle göstermek istiyorum. Burada aşağıda da hırkalarımız falan var. Bu hırkaları da asacağım oraya çünkü gerçekten artık görünmüyor. Hep arkada kalıyorlar. Bunu uzun zamandır aradım. Bulamadım. En arkadaymış.
Tamam. Burası da halloldu. Şimdi kaldı burası. Burayı da halledince yani kıyafet işimiz bitiyor. Belki şuraları bir kontrol ederim. Şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu annem yaptı. Bir maşallahınızı alırız. Örnek görmüştüm. Annem yapacaksan böyle bir şey yap. Gerçekten çok güzel oldu. Elbise gibi. Çok çok yakıştı kızıma. Biraz bunların arasına koyalım. Şimdi abiyelerden bunu 3 sene mi 2 sene önce mi ne almıştım? Elsa kıyafeti. Şu an bile oluyor. Büyük almışım. Ama güzel yani. Birkaç sene daha giyer herhalde. Şurada gelinlik gibi babası almıştı. Böyle bir abiyemiz. 104. Bu olmayabilir artık. Bunu denememiz lazım. Bunu tişört olarak giyiyor. Bu kaç bedenmiş? 104, 4 yaş. Bunu da kayınvalidem almıştı. Bunu da çok beğenerek giydik. O zamanlar iyiydi. Tam diz kapaklarına geliyordu. Tabii ki büyüdükçe büyüdükçe artık kısalmaya başladı. Ama bunu giyeriz. Çünkü bedeni olur. O yüzden biz bunu tişört yaparız. Ben bunu buradan alacağım. Elimizin altında olsun. Direkt bunu da bu da giyilir. İlk önce şöyle bir ayırmak istiyorum. Ha, bu da abiye. Bunu da almıştık. Doğum gününde 110 beden. Ama halen olduğu için bunu da bırakırım. Bunu ta yıllar önce almıştım. Çok hoşuma gittiydi. Şu an bunun bedenini bilmiyorum. Büyük geliyordu ama kızıma. Şu an nasıl olur hiç fikrim yok. Bunu da aynı zamanda almıştım. Şöyle bunların ikisini bir almıştım ben. LC Waikiki'den. İkisine de bayılmıştım. Bir şöyle bir tane kırmızı elbise. Bir de böyle bir yeşil. Ve şu an olmaya başladı. 104 110 diyor. Ama oluyor. Rahatlıkla oluyor. Geçen sene mesela biraz fazla bol geliyordu. Şimdi tam denk geliyor. O yüzden bunlar bu sene giyilir. Hatta belki birkaç sene giyer.
Benim gözüme fazla göründü ama dediğim gibi şurada mesela kızlar geldiği zaman bunların hepsini ben kızlara giydirebiliyorum. O yüzden bunlar sıkıntı da olmuyor. Ama elbise aşkımız var bizim. Şu çekmece de göstermek istiyorum. Burada tokaları falan var. Ama karışmış burada. Pilotlu çoraplar vardı. Onlar biraz büyük geliyordu. Onları ayırmıştım. Şimdi burayı da bir halledelim. Şöyle boşaltacağım. Başka. Bu mavi beyazdı, şu şekildeydi. Ben bunları daha sonra kapladım beyaz folyoyla. Elimde de böyle taşlarım vardı. Taşları da bu şekilde yapıştırdım. Buna da taçlara takıyorsunuz. İnce taşlara. Şurada lastikleri var. Bunu ben diktim. Ama şunlarda özel geçirme yeri vardı. Onlara bakaraktan yaptım. Gayet de iyi oluyor. Bir gerçi biraz toplanıyor ama olsun. Şöyle bir şey. Ama sabit değiller işte, böyle yamuluyorlar.
Hayır, hiçbir şey yapmıyor.
Böyle. Evet arkadaşlar, dolabımızın son durumu. Ben ısrarla söylüyorum, 98-104 beden dahil vardı burada. O yüzden hani kızım daha çok zayıf olduğu için yani oluyordu. Daha hani her sene ayırıyorum. Bir de yeğenimden de kıyafetler geliyor kızım için. O yüzden hani biraz fazla gözüküyor ama ben her sene gerçekten bir iki bavul kıyafet götürüyorum. Hem bizim kıyafetlerden hem çocukların kıyafetlerinden ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. O yüzden hani bunu göz ardı etmeyin. Bazen kötü yorumlar <laughs> geliyor. Tabii ki hani müsrifliği sevmiyorum. Ama hani kimisi hediye geliyor. Mesela şu hediye geldi. Bu 2 sene önce doğum gününden şeyi almıştık. Bunu 2 sene önce aldık. Halen giyiyor.
Bunu da 2 sene önce aldık. Halen giyiyor. Bunlar yeğenimden gelen. Bunlar yeni. Şunların ikisi yeni. Bu da 2 sene önce kalan. Bu da geçen sene aldıklarımız. Yine bunlar yeğenimden. Bu 3 sene önce kayınvalidem almıştı. Bunu da geçen sene almıştık. Ben demem ki bu hani bunu da hatta 2,5-3 yaşında mı neydi aldığımızda elbise olarak kullanıyordu. Şu an tişört olarak kullanıyor. Hatta şu donları demiştim size. Oğlumun küçüklüğünden kalma 5-6 yaşlarındaydı. 6 yaşlarında. Şu an 12 yaşında. Çekmecelerin de son halini de göstermek istiyorum. Böyle arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum ama güzel yorum yapın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenme tuşunu basmayı unutmayın. Takip etmiyorsanız eğer takip de edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.